Merhaba gençler. Geçen dersimizde dünyadaki bitki türlerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde de Türkiye'nin bitki türlerinden bahsedeceğiz. Evet, sadece altını çizdiğim yerleri yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Gereksiz yerleri yazmayalım. Türkiye zengin bitki çeşitliliğine sahip olan dünyanın sayılı ülkelerinden biridir. Ülkemiz sahip olduğu yaklaşık 12.000 bitki türüyle Avrupa kıtasının tamamında görülen bitki türlerine yakın bir çeşitliliği barındırmaktadır. Avrupa'daki birçok ülkeden daha fazladır. İşte Fransa'da bitki türü 4000, Yunanistan'la 5000, İspanya'da 5000, İtalya'da 5600, İran'da 8000 iken Türkiye'de 12.000 bitki türüne ev sahipliği yapmaktadır. Peki Türkiye'nin bitki türü bakımından zengin olmasının sebepleri nelerdir? Çeşitli iklim tiplerinin görülmesi, çeşitli toprak tiplerinin görülmesi, bunları tek tek işlemiştik zaten. Yer şekilleri ve yükseltinin kısa mesafelerde değişmesi, batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyor örneğin. Jeolojik zamanlarda meydana gelen iklim değişiklikleri, ülkemizin coğrafi konumu, orta kuşakta yer alıyoruz. Ilıman bir iklime sahibiz. Ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması, Akdeniz, Karadeniz, Ege, farklı hava kütlelerinin etkisinin altında bulunmamız, sıcak ve soğuk iklim koşulları içerisinde yaşamamız ve sıcak havayla soğuk havanın karşılaştığı orta kuşakta yer almamız Türkiye'nin bitki türü bakımından zengin olmasına sebep olmuştur. Endemik bitki ne demek? Endemik bitki, yeryüzünün belirli bölgesinde yaşayan ve başka sahalarda rastlanmayan bitki türlerine endemik bitki denir. Ülkemizde bitki türlerinin yaklaşık 1/3'ü endemik olup en fazla çeşitlilik Toros Dağları'nda bulunmaktadır. Yani Akdeniz civarında yaşanıyor arkadaşlar. Endemik bitki oranının en fazla olduğu yer 3700 civarında endemik bitki var. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, sadece ülkemizde rastlanan bitki türleridir. Ülkemizde yer alan başlıca endemik bitkiler: Köyceğiz Gölü çevresinde sığla ağacı, Datça hurması, Kaz Dağı göknarı, Kasnak meşesi, İspir meşesi, Anzer çayı, safran otu ve ters lale. Nerelerde yer aldığı zaten yazıyor. Bunlar endemik bitkilerdir arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen, sadece Türkiye'de görülen bitki türleridir. Yani sayı bakımından az olan bitki türlerine endemik bitki diyor. Bir de relik bitki var, kalıntı bitki. Bunlar da Geçmiş jeolojik dönemlere ait iklim koşullarında yaşamış olan bitki türlerinden bazılarıdır. Günümüz iklim koşullarına da uyum sağlayarak varlığını sürdürebilmişlerdir. Bu bitkilere kalıntı relikt bitkiler deniliyor. Sahip olduğumuz başlıca kalıntı bitkiler kayın ağacı, sığla ağacı, sedir ağacı, ıhlamur ağacı, kocayemiş ve sandal. Bunlar ülkemizde bulunan relikt bitkiler. Yani jeolojik dönemlerde, geçmiş jeolojik dönemlerde yaşıyor. Fakat günümüzde de iklim koşullarına uyum sağlıyor. Böylece varlığını sürdürebiliyor. Bunlara relikt deniliyor. Anıt ağacı Antalya'nın Ambar Katran ilçesinde bulunmaktadır. Yaş, çap ve boy itibariyle kendi türünün alışagelmiş ölçüleri üzerinde boyutlara ulaşan, yöre tarihi, kültür ve folkloruna özel yeri bulunan, geçmiş ile günümüz, günümüz ile gelecek arasında iletişim sağlayabilecek uzunlukta doğal ömre sahip ağaçlara denir. Anıt ağacı, yani geçmiş zamanda yaşamış. 2326 yaşındadır katran ağacı arkadaşlar. Anıt ağacı da deniliyor. Türkiye'nin bitki örtüsü üçe ayrılır. Ağaç formasyonu, çalı formasyonu ve ot formasyonu diye. Ağaç formasyonu da kendi içerisinde Karadeniz ormanları, Akdeniz ormanları, Batı Anadolu ormanları, iç kesimdeki ormanlar diye ayrılıyor. Çalı formasyonları maki, garik, pseudomaki, ot formasyonları bozkır ve dağ çayırlarıdır. Türkiye haritasına baktığımızda arkadaşlar, ormanlar genel itibariyle Karadeniz bölgesinde kıyı kesimlerinde çok fazladır. Ege kıyılarında da yine fazla. Kızılçam yine Akdeniz, Ege, Marmara kıyısında, Güney Marmara kıyılarında. Bozkır İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygındır. Alpin çayırlar daha çok Erzurum-Kars bölgesinde yüksek dağlık alanlarda rastlanmaktadır arkadaşlar. Türkiye haritasına baktığımızda. Türkiye'nin ormanları, Türkiye zengin bitki türlerine sahipken kapladığı orman alanları bakımından yeterince zengin değildir. Türkiye'nin 2015 yılı itibariyle sahip olduğu ormanlık alanlar 22,3 milyon hektar olarak tespit edilmiştir. Bu ormanlık alan miktarı ülke genel alanının yaklaşık %28'idir. Orman varlığında kıyı bölgelerin payı fazla olmakla birlikte ormanların yaklaşık yarısı Akdeniz ve Karadeniz'e paralel uzanan dağlarda bulunur. Bu durumun nedeni ise dağların denize bakan yamaçlarının yağışı daha fazla alması. Gördüğünüz gibi haritada da yine kıyılarda orman varlığı daha fazladır.
Dağların yamaca bakan tarafı yağış aldığı için orman alanlarının yetişme alanı oluşuyor böylece. Türkiye'de ormanların bölgelere göre dağılımına bakıldığında Karadeniz bölgesinde %25 oranında bir orman varlığı bulunuyor. Akdeniz'de %24, Ege'de %17, Marmara'da %13, Doğu Anadolu bölgesinde %11, İç Anadolu bölgesinde %7 ve en az oranla %3 de Güneydoğu Anadolu bölgesi orman varlığına sahip olan bölgelerdendir. Ben bunu kalem dik şeklinde kodladım. Böylece daha çok aklınızda kalır arkadaşlar. Kalem dik Türkiye'de ormanların bölgelere göre dağılımıdır. Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi şeklinde. Nemli, yarı nemli ve kurakçıl karakterdeki ormanlar birbirinden farklı cins ve türde ağaçlara sahiptir. Türkiye ormanları geniş iğne yapraklı ormanlardan oluşmakla birlikte bu ağaçların yarıdan fazlası meşe ve kızılçam oluşturuyor. Ormanları oluşturan en yaygın ağaç türlerinden geniş yapraklılara meşe, kayın, gürgen, ıhlamur, kestane, akçaağaç, kızılağaç, çınar, İğne yapraklı ağaçlar ise kızılçam, karaçam, sarıçam, genelde çam ağaçları zaten iğne yapraklıdır. Ardıç, göknar, sedir ve ladin örnekleri verilebilir. Türkiye'deki oranlarına bakacak olursak meşe ağacı %26 ile en fazla orana sahiptir. Kızılçam %25, karaçam %19, kayın %8, sarıçam %6, ardıç %4'tür arkadaşlar. Orman ağaçlarına baktığımızda oranları. Orman alanı en fazla olan iller, alan yani hektar bakımından Antalya, Kastamonu, Mersin ve Muğla orman alanı bakımından en geniştir. Bir de orman oranı var. Bunda Karabük, Muğla, Kastamonu ve Bolu. Bu da yine oran bakımından fazla olan illerdir. Karadeniz ormanları, Karadeniz ikliminin etkili olduğu Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçları ile Marmara Denizi'nin kuzey kesimlerinde dağılış gösteriyor. Türkiye'nin en gür ormanlara sahip olan bu alanlar orman altı bitki örtüsü bakımından zenginlik taşıyor ve ilk sırada yer alıyor arkadaşlar. Orman varlığı bakımından. Karadeniz ormanlarında yükseklere çıkıldıkça azalan sıcaklığa bağlı olarak bitkiler farklı kuşaklar oluşturuyor. Kıyıdan itibaren yükseklere doğru geniş, karışık ve iğne yapraklı ormanlar ve sonrasında dağ çayırları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Deniz seviyesinde 0 metrede geniş yapraklı ormanlar, 1000 metrede karışık yapraklı ormanlar, 1500 metrede iğne yapraklı ormanlar ve 2000 metrede artık daha alpin çayırları kuşağı meydana geliyor. Yani kıyıdan yükseklere çıkıldıkça hem azalan sıcaklığa bağlı olarak hem de yüksekliğe bağlı olarak ormanlar farklılık gösteriyor.
Geniş yapraklı ormanlar kuşağı Kuzey Anadolu dağların Karadeniz'e bakan yamaçlarından itibaren 1000 metre yüksekliğe kadar çıkıyor. Başlıca ağaç türleri ise kayın, gürgen, kestane, meşe, ıhlamur, diş budak, kızılağaç ve titrek kavak geniş yapraklı ormanlar kuşağı içerisine giriyor arkadaşlar. Karışık yapraklı ormanlar geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşuyor. Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçlarında genellikle 1000 ile 1500 metre arasında bulunuyor. Başlıca ağaç türü kayın, göknar, ladin, karaçam ve sarıçamdır. İğne yapraklı ormanlar Karadeniz dağlarının 1500 ile 2000 metre arasında yer alan ve geniş yapraklı ağaçların yetişemediği kesimlerde görülüyor. Bunlar ise ladin, karaçam, göknar ve sarıçam iğne yapraklı ormanlar kuşağı içerisine giriyor. Akdeniz ormanları Toros Dağları boyunca görülen Akdeniz ormanlarında yaz yağışlarının yetersizliği, bitkilerin yaz kuraklığına karşı dayanıklı olmalarını sağlamıştır. Bitki örtüsünün oldukça çeşitli olduğu bu ormanlar iki kuşaktan oluşmaktadır arkadaşlar. Bir tanesi asıl Akdeniz kuşağı ormanları. Akdeniz ikliminin tipik özelliklerinin görüldüğü Toros Dağları'nın denize bakan yamaçlarında görülmekte. Daha çok kızılçam ağaçlarından oluşmaktadır. Diğeri ise Akdeniz Dağ Kuşağı ormanlarıdır. Kızılçam orman kuşağı üzerinde 1000 ile 2000 metre arasında oluşan değişik karaktere sahip orman şeklinde gelişmiştir. Bunlar sedir, göknar, karaçam ve ardıçtır. Akdeniz ormanlarında yükseklere çıkıldıkça azalan sıcaklığa bağlı olarak bitkiler farklı kuşaklar oluşturmuş. Kıyıdan itibaren Akdeniz kıyı kuşağı ormanları, Akdeniz dağ kuşağı ormanları ve sonrasında dağ çayırları meydana geliyor. Karadeniz'deki gibi yine kıyıda Akdeniz kıyı orman kuşağı, 1000 metrede Akdeniz dağ kuşağı ormanları ve 2000 metrede Alpin çayırları ortaya çıkıyor sıcaklığa ve yüksekliğe bağlı olarak. Batı Anadolu ormanları Karadeniz ve Akdeniz iklimine ait bitki türlerinden oluşup özellikle Ege ile Güney Marmara kıyılarında görülür. Yükseltiye bağlı olarak kızılçam, meşe, fıstık çamı ve karaçam türlerinden oluşur. İç kesimlerdeki ormanlar yükselti ve engebeye bağlı olarak yağışın arttığı dağların yamaçlarında rastlanıyor. Bu alanlardaki ormanlardan en fazla bulunan ağaçlar meşe, ardıç, sarıçam ve karaçamdır. Ülkemizde çalı formasyonu. Çalı türlerinden biri olan makiler Akdeniz iklim koşulları altında bodur ağaç ve çalılardan oluşuyor. Bitki topluluğudur. Akdeniz ikliminin tipik birinci bitki örtüsü olan kızılçam ormanları insanlar tarafından tahrip edilmesi sonucu makiler ortaya çıkmaktadır. Ülkemizde kızılçam ve makiler Güney ve Batı Anadolu, özellikle Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi kıyılarında rastlanmaktadır. Haritadan da görüldüğü gibi Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında kızılçam ve makiler ülkemizde dağılış gösteriyor. Maki bitki örtüsü.
Ülkemizde maki türleri koca yemiş, sandal, yaban mersini, menengiç, defne, zakkum, sakız ve keçi boynuzudur. Makilerin yüksekliği deniz seviyesinden itibaren Akdeniz kıyılarında 800 ile 1000 metreye, Ege kıyılarında 500 ile 700 metreye, Marmara kıyılarında 300 ile 400 metreye kadar çıkabilmektedir. Bunun nedeni enleme bağlı olarak sıcaklığın değişmesidir arkadaşlar. Garik, makilerin tahrip edilmesi seyrek çalılardan oluşur ve kısa boylu olan bu bitki topluluğu genellikle eğimli sahalarda oluşuyor. Başlıca türleri tüylü laden, lavanta, yasemin, kekik, funda, kermez meşesi, süpürge çalısıdır. Akdeniz ve Ege kıyılarında sıklıkla rastlanılabiliyor. Pseudomaki özellikle nemli iklim koşullarında ormanların tahribi sonucu deniz kıyısına başlayarak 200 ile 300 metreye kadar yükselen kuşakta yer alan çalılardır. Makiye benzeyen pseudomakiler kışın yaprağını döken kızılcık, böğürtlen, yabani elma, yabani erik, üvez, fındık ve orman gülü ile aynı mevsimde yaprağını dökemeyen sandal, defne, akça kesme, kocayemiş gibi maki elemanlarından oluşuyor. Ülkemizde pseudomakilere Karadeniz kıyılarında da rastlanmaktadır. Ülkemizde ot formasyonu coğrafi koşulların ağaç veya çalı yetişmesine imkan tanımadığı alanlarda çeşitli ot toplulukları oluşuyor. Türkiye'de bu bitkiler daha çok iç kesimler ile yüksek alanlarda görülüyor. Ülkemizde ot toplulukları bozkır ve çayırlardır. Daha çok İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi gibi bölgelerde görülüyor. Bozkır, diğer bir ismi de step, kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde ilkbahar yağışları ile yeşeren, yaz kuraklığı ile de sararan kısa boylu ot topluluklarıdır. Bu bitkiler İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Trakya ve İç Batı Anadolu'da yaygın olarak görülüyor. Türkiye'de en fazla görülen bitki türlerinden biri diyebiliriz bozkır step. Ülkemizde bozkır türleri geven, çoban yastığı, sığır kuyruğu, çayır üşkülü, yavşan otu, gelincik, çayır dikeni ve üzerliktir. Bozkır türleri. Asırlar boyu süregelen tahribat sonucu iç bölgelerde karaçam, meşe ve ardıç ormanları ot formasyonlarına dönüşmüştür. Trakya, Batı Anadolu'nun iç kesimleri ve İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde göre antropojen bozkırlara ağaçlı bozkır adı da verilmektedir. Türkiye'deki bozkırlar genellikle şu şekilde oluşmuştur. Ormanların tahrip edilmesi sonucu oluşan antropojen bozkır alanlarında yer yer ormanlara da rastlanmaktadır. Çayırlar genel olarak dağlarımızın ağaç yetişme sınırının üst kesimlerinde yaygındır. Düşük sıcaklıkların görüldüğü bu alanlarda ilkbaharda yeşeren, yazın da yeşil kalan ot ve bazı çiçeklerden oluşan alpin çayırları görülmektedir. Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları, Erzurum, Kars ve Ardahan platoları çayırların bulunduğu alanlardır. Ülkemizdeki çayır türleri geven, yumak, tarla sarmaşığı, düğün çiçeği, sarı çiçekli orman gülü, mine, kardelen, taşkıran gibi çeşitleri vardır çayırların.
Evet, Türkiye haritasında görüldüğü gibi Çatalzeytin'den Alanya'ya doğru bir profil yapılmıştır. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru. Ve bunda değişen ağaç formasyonları görülmüştür. İlk olarak 0 metrede geniş yapraklı ormanlar, 1000 metrede yine karışık yapraklı ormanlar, 3000 metrede artık dağ çayırları görülüyor. Yine gidildikçe değişiyor. Bozkır, çayırlar ve iğne yapraklı ormanlar maki şeklinde, Akdeniz'e geldiğinde maki şeklinde görülüyor bu formasyonlar. Türkiye'de bitkilerden yararlanma. Bitkiler insanlara gıda, yakıt, barınak, temiz hava, su, ilaç, gelir kaynağı, istihdam, dinlenme, peyzaj gibi pek çok alanda katkı sunmaktadır. En önemli kaynaklarımızdan biri olan bitkilerden yararlanma yolları iki grupta ayrılmaktadır arkadaşlar. Bitkilere doğrudan yararlanma ve bitkilerden dolaylı yararlanma şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Bitkilerden elde edilen ana ürünler, ormanı oluşturan ağaçların gövde kısımlarının kullanılmasıyla oluşturan orman ana ürünleri şunlardır: Tomruk, parke, mobilya, kontraplak, sunta, kağıt, telefon direği, maden direği, yakacak odun, lif, yonga odunu şeklinde. Bitkilerden elde edilen yan ürünler, ormanı oluşturan ağaçların gövdesi dışındaki her türlü kısımdan elde edilen yan ürünler ise reçine, sığla yağı, çam kozalağı, ıhlamur, keçi boynuzu, defne yaprağı, çam fıstığı, çam balı ve kekik şeklinde yararlanılır. Dolaylı yararlanma ise yüzeysel akışa engel olarak erozyonu önlüyor. Yeraltı ve yerüstü sularının düzenliyor. Doğal görünümleri ve dinlendirici özellikleriyle turizm ve rekreasyon alanı olarak da kullanılabiliyor bitkiler arkadaşlar.